Evet değerli Sendeyiz Hocam öğrencileri, onuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışmasıyla baş başayız. Ve hemen başlıyoruz. Evet. Şimdi uygulamamız çok farklı. Birincide beraber yazacağız. İkincide bakalım doğru yanlış bilgileri beraber işaretleyeceğiz. Birinci soru, İstanbul'un fethinin sebeplerini yazınız diyor. Baktığımız zaman önce bir kere şuradan başlayalım izninizle. Dini sebep. Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimizin, değil mi, İstanbul'un fethini müjdelediğini hep beraber zaten biliyoruz. İkinci sebep, siyasi açıdan son günlerini yaşayan Bizans'ın tamamen her an her fırsatta iç işlerimize karışması, şehzadelerimizi kışkırtması ve Osmanlı'nın düşmanlarını Osmanlı'ya karşı kışkırtmaları sayılabilir. Ardından ekonomik bir sebep var bildiğimiz gibi. İşte İpek yoluna dünyanın o dönemki en önemli ekonomik rant geliri elde edilen yoluna sahip olma isteği. Ardından jeopolitik konumu var İstanbul'un, alınması lazım. Neden? Bakın. Bakın. Anadolu hep bizim. Rumeli hep bizim. Şurası Bizans. Olmaz. Yani arkadaşlar bakın. Şurası Bizans. Sadece burası Bizans. E, o zaman demek ki toprak bütünlüğümüzün engeli Rumeli ve Anadolu'nun toprak bütünlüğünün sağlanması gerekiyor. Bu bağlamda ana fethin sebepleri değerli arkadaşlarım bunlardır. Öteki soruya geçiyorum izninizle. Mavi kalemimizdeki bakalım action nasıl? Yavuz, biraz evet şöyle bakalım. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi yıllarında Memlük üzerine iki sefer yaptı. Biri, ben şey diyorum tekine, en kibar savaş. Mersi Dabık. <laughs> Arkadaşlar, Merci Dabık Savaşı. Merci Dabık Savaşı'nda Suriye bölgesinde yapılan bir savaş. Yavuz Suriye, Filistin ve Kudüs'ü fethetti. Tabi Mısır seferinin en önemli ayağı Ridaniye Savaşı'dır. Ridaniye Savaşı, Memlük'ün yıkılması, dikkat, Mısır'ın ve Hicaz'ın alınmasına, halifeliğin Osmanlı'ya geçmesine, Osmanlı Devleti'nin teokratik din devleti yani monarşik bir yapıya bürünmesine, yine baharat yolunun Osmanlı egemenliğine girmesine, yine kutsal emanetlerin İstanbul'a taşınmasına, yine Kıbrıs'ı elinde tutan Venedik'in Memlük'e verdiği vergiyi Osmanlı'ya verecek olması gibi sonuçlara yol açmıştır. Böylece ikinci büyük yol, baharat yolu Memlük'ün tarihe gömülmesiyle Osmanlıların eline geçmiştir. Evet, değerli arkadaşlar, ikinci bölüm doğru yanlış bölümü. Şimdi ne diyor? Medreseler Osmanlı'nın, evet, örgün, en önemli örgün, evet, gerçekten de medreselerdeki pozitif bilimler, sosyal bilimler, dini bilimler örgün eğitimin ana nüvesini oluşturmuştur değerli kardeşler. Evet, Osmanlı Devleti'nde kitabi kültür gerçekten de İkinci Murat mesela birçok edebiyatçıyı, tabii Türkçenin daha çok o dönem zirveye çıktığını biliyoruz, huzurunda kabul edip Türk kültürünün, kitabi kültürün, divan edebiyatının yayılmasını sağlamaya çalışmıştır değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Üçüncü soruya baktığımız zaman İkinci Bayezid döneminde, evet, bin beş yüz on bir yılında Şahkulu isyanı çıkmıştır. Bu isyan arkadaşlarım Safavilerin etkisiyle Antalya civarında çıkmıştır. Ve böylece e, tabii ki bir isyan çıktığı zaman bir de dinsel bir kimliğe sahipsen tabii ki otoriten illaki ne olur? E, sarsılacaktır yani. Evet. Dördüncü soru Mohaç Meydan Savaşı bin beş yüz yirmi altı sonucunda Osmanlı, evet doğru, Macar Krallığı'nın siyasi varlığına son verdi. Macaristan'ın topraklarına kattı. Budin Beylerbeyliğini arkadaşlar kurdu. Evet. Bakın ilk dört soru doğru çıktı farkındaysanız. Beşinci ben de merak ediyorum. Yavuz Sultan Selim Anadolu'daki Şii tehlikesini ortadan kaldırmak için Safavilerle Çaldıran Savaşı'nı yapmıştır. Çaldıran Savaşı'nı Ridaniye Memlüklerle yapıldı. Bir tane de yanlış cevap arkadaşlar. Evet.
Çok güzel bir soru yine. Bu C bölümünü çok seviyorum ben. Bakın kavramlar var, ifadeler var, bilgiler var. Ait olan yere bunları beraber bakalım monte edeceğiz. bir. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı üyelerinden ilmiye, eğitim, din ve adalet. Nokta nokta divanda adli ve askeri işlerden, taşrada adli ve idari işlerden sorumludur. Arkadaşlar iki tane görevli vardır ilmiye sınıfında. Şeyhülislam ve kazasker. Zaten adalet diyorsa bakın asker kelimesi de var, adalet de var. Cevap kazaskerdir. Bu gitti. Bu gitti. Taşrada dediği için kadıyı da buraya ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazabiliriz. Kadıyı da buradan eleyelim izninizle. iki. Osmanlı'da güzel yazı yazma sanatına hat ve bu işte uğraşanlara da hattat deniyor biliyorsunuz. üç. Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet'in mahnası Avni'dir. Bu da gitti. dört. Türk dünyasının yetiştirmiş olduğu en önemli isimlerden biri olan Uluğ Bey, Semerkant şehrinde bir rasathane inşa etmiştir. Onun en kıymetli öğrencisi de Ali Kuşçu Osmanlı'ya katılmış ve Osmanlı eğitim sistemine katkıda bulunmuştur değerli arkadaşlar. beş. Kaptanı Derya nokta nokta komutasında Haçlı müttefik donanmasıyla yapılan nokta nokta savaşı sonucunda Akdeniz'de Osmanlı egemenliği kuruldu. Tabii ki, tabii ki Kaptanı Derya Barbaros değil mi? Barbaros Hayrettin Paşa. Ne savaşı? Preveze Deniz Savaşı değerli arkadaşlar. Burada yok. Ben hemen tak tak buraya monte ettim onu. Altıncı soru. Kanuni döneminde Osmanlı Devleti batıda Avusturya'ya nokta nokta anlaşması ile, doğuda ise nokta nokta anlaşması ile İran'a karşı üstünlük sağlamıştır. Avusturya'ya karşı İstanbul İbrahim Paşa Anlaşması. Bilirsiniz Arşidük'ün sadrazama eşitlendiği anlaşma. Doğuda ise Amasya Anlaşması. İlk Osmanlı-İran resmi anlaşması değerli arkadaşlar. Buraya onu da eklemiş oldum. Yani zaten canlar bunlar buradan, bunlar buradan ilave yapıyorum şimdi izninizle. Şimdi Yavuz Sultan Selim Demin de gördük. Mercidabık ve Ridaniye savaşları ile Memlük Devleti'ne son vermiştir değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. sekiz. Fatih döneminde nokta nokta, Kanuni döneminde nokta nokta ticari haklar elde etmiştir. Fatih'te Venedik, Kanuni'de Fransa. Canlar bir de özel bilgi bakın. Şu üç tane cami biliyorsunuz. Mimar Sinan'ın Şehzadebaşı Camii çıraklık eseridir. Selimiye Camii kalfalık. Süleymaniye Camii de ustalık eseridir. Değerli arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir uygulamaydı farkındaysanız. Evet. Yine bir uygulama. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı üyelerinden, evet, ilmiye sınıfı üyelerinden nokta nokta adli ve askeri, bak demin sorunun farklı bir versiyonu. Kazasker. Taşra'da da biliyorsunuz kadı demiştim zaten. Sorumlu olan birimler bunlar. Fatih'in mahlası demek sorunun arkadaşlar benzer ama farklı yönde burada. Avni eleyelim. İslam dünyasında evet bak Semerkant kentinde Uluğ Bey, bakın farklı bir soru. Aynı sorunun farklı versiyonu. Uluğ Bey, öteki de biliyorsunuz Ali Kuşçu'ydu. Bak onu da eleyelim. Yavuz Sultan Selim döneminde Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlük'e son vermiştik. Bakın gitti. Mimar Sinan'ın demin demiştim. Çıraklık eseri Şehzade Camii. Bakın. Kalfalık Süleymaniye, ustalık eseri de bildiğimiz gibi arkadaşlar Selimiye Camii olduğunu burada tekrar vurgulamış olduk. Yani iki kere pekiştirmiş olduk. Çünkü önemli hassas konular, soru gelebilecek yerler bunlar değerli. Sendeyiz hocam öğrencilerim.